Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Allah. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Star Park teması arkadaşlar yirmi saat sonra yani e, yarın açıklanacak arkadaşlar. Burada arkadaşlar Bibi'ye benzer bir karakter var. Kız bir karakter.
Aynen ben de Bibi arkadaşlar.
Ama Bibi'nin kuzeni falan olabilir mi? Bakın arkadaşlar saçı da benziyor. Bakalım bir Bibi'ye. Zaten arkadaşlar Bibi ile oynuyorduk bildiğiniz gibi. Arkadaşlar saçı maçı aynısı ya Bibi'nin.
Arkadaşlar şimdi ikisini de birlikte görelim.
Evet arkadaşlar bakın Bibi'ye.
Bir de buna bakın.
Aynısı arkadaşlar.
Sopası da var arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar bayağı bildiğiniz yani atış yapmaya hazırlanan bir Bibi. Arkadaşlar önceki videoda bildiğiniz gibi arkadaşlar kardeşimi konuk etmiştik. Ama şey olmuştu. Ee, kameramızın şarjı bitmişti arkadaşlar. Şimdi şarjını doldurdum. Arkadaşlar.
Birinci mi olmuştuk orada?
Arkadaşlar evet. Söylemeyecektim ama neyse. <laughs> Spoiler'ı verdik arkadaşlar.
Ben de gösterebilirim arkadaşlar.
Aynen ne? dört yüz kupa var mı bu?
Bu tabii.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar burada Tara Bo takımı var. Çok güçlü bir takım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Görüş açısından çok çok güçlü bir takım arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum.
Arkadaşlar evet.
Ee, arkadaşlar bu arada bakın Tara şey yaptığında neydi onu böyle geçişine bastığında izlerken her tarafını görüyorsunuz.
Gadget. Her yer görünüyor arkadaşlar. Aynı.
İzlerken.
Arkadaşlar yani onlar görüş takımı. Arkadaşlar burada kardeşim A F K kaldı ama bayağı indirdi canını. Ben alacaktım da onu alamadım. Arkadaşlar e, Tarabo takımı görüş açısından çok güçlü. Biz de vuruş açısından bayağı güçlüyüz arkadaşlar. Yani Bull, Bibi. Arkadaşlar bu arada hmm, Minik Pro iki hesabında arkadaşlar Bull beş seviye. Minicik Pro hesabında altı seviye arkadaşlar. Hatta yedi seviye olacak. Güç puanları daha az kaldı arkadaşlar baya. Arkadaşlar kardeşim tabi Barzo. Direkt adamların beşlik takımın ortasına bakın arkadaşlar.
Ben de bakmak istiyorum arkadaşlar.
Psikopat arkadaşlar kendisi.
Arkadaşlar ama o burada çok kötü bir şey oluyor.
Evet arkadaşlar.
Bakın.
Ne oluyor?
Ben neredeyim? Ben neredeyim?
Arkadaşlar bildiğin sen G G'sin.
Barley beni öldürmüştü.
Yok yok bu o başka şeydi. Arkadaşlar bakın arkadaşlar ikisi arasında nasıl oğlum. Ha kardeşim doğdu bakın çok iyi.
Ben,
Arkadaşlar kılı kılına nasıl doğmuş ya. Ben unuttum arkadaşlar. Az oldu ama.
ben de ben de buradan biraz oyalanayım.
Burada arkadaşlar şu köşe hayatımızı kurtardı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi mağara arasında ortası dolu. Burada ortası bomboş. Güzel bence mantık. Mantık çok hoş arkadaşlar.
Arkadaşlar ben ne isterdim?
Arkadaşlar burada sekizlik yedilik takımın arasındayız.
Arkadaşlar ben ne isterdim biliyor musunuz? Tamamen her taraf çalıştı. Her taraf. Çok güzel olurdu.
Arkadaşlar burada bakın arkadaşlar. İki takım birbirine girdi.
Burada öldüm ama arkadaşlar yine kılı kılına doğdu ve işte bu kadar ulan.
Barla.
Birinciyiz. Arkadaşlar Barley'li olan maç e, aynen arkadaşlar gözükmüyor.
Arkadaşlar maalesef. Ben başkasıyla oynamışım arkadaşlar. Ve benim mini şeyim bulum kaç seviye arkadaşlar, hemen bakayım.
altı seviye arkadaşlar.
Seviye değil de yüz altmış üç kupa.
Aynen arkadaşlar dört yüz kupaya gelmesi lazım.
İzleyebilmemiz için arkadaşlar.
Evet arkadaşlar kabul ediyoruz kardeşimi.
Ben kardeşim. <laughs> Hadi arkadaşlar birlikte süper sihir saldırısı oynayalım. Siz de.
Yuppi.
Arkadaşlar bu arada çok isterseniz size de bir yere atarız.
Evet arkadaşlar açılmam lazımmış. Allah. Oo kardeşim arkadaşlar trambolinde kala kaldı.
Arkadaşlar ben de size ezerim. Ben giderim öleyim, hemen öleceğim.
<laughs> Arkadaşlar kardeşim videoyu trollüyor. Şöyle gadget basamadım. Bastım.
Arkadaşlar bir A F K olayım, acaba ne olacak?
Yapma yapma. Ya kızım kazanalım işte ya.
Biraz ateş edeyim.
Biraz ateş edeyim ne? Alalım.
Sonra öldüm.
Aynen. O baya baya yaşadım ama nasıl?
Hmm.
Hemen ölmedim arkadaşlar. Ben bir doğup geleyim.
Ben de öldüm arkadaşlar.
<laughs> Aynen arkadaşlar. Bir tek başına <laughs> dayanmaya çalışıyordu.
Ama yine iyi vuruyor arkadaşlar.
Kütür kütür vuruyor arkadaşlar.
İki tanesi yüzde bir.
Aynen. Ta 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 ta.
Ben de doğdum. Çekiyor musunuz arkadaşlar?
Aynen. Arkadaşlar kayıt yirmi dört saat. Arkadaşlar yirmi dört saat boyunca Brawl Stars oynadım. <laughs> Bir video çekelim mi arkadaşlar?
Hadi.
Arkadaşlar öfkelenirse yalnız ben G G'yim direkt.
Bir,
Ne yapıyorsun lan? Allah Allah, değişik arkadaşlar. Nasıl zıpla, korktum ha.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, öfkelendi.
Kaçar. Allah tek bir çalda bekleyelim arkadaşlar. Şaka şaka.
Ne?
Çaldayken de görüyor, çok saçma. Attım. Aa, oo, çok iyi attım yalnız gerçekten.
İyi. Öldü mü?
Aynen.
Ben de öldüm çünkü zaten.
Allah. Allah. Kardeşim bayağı dayandı arkadaşlar. Nasıl dayandı?
Şey
Allah nazar değdirdim. Ah, iyi iyi. Bir arkadaşlar bir kütür kütür vurmaya devam ediyordu.
ama çok yavaş doluyor herhalde arkadaşlar. Öldü. Kaybettik. Kesin kaybettik değil mi?
Allah. Gelme lan. Oha. yüzde üç kaldı zaten. Hadi be. Aa, yaşıyorsun, vur. Vur vur, kaç kaç kaç. Baga girdi.
Kızım kaç. Kızım trambolinden zıpla. Trambolinden zıpla.
Hayır hayır zaten gitti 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 gitti.
Of. Ama ne güzel A F K kalmıştı robot ya. Tüh. Arkadaşlar herhalde kimse vuracak kimseyi bulamayınca direkt A F K kalıyor. Evet arkadaşlar bir kere daha oynayalım. İnşallah kendiniz arkadaşlar bunu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşim çok heyecanlı arkadaşlar. YouTuber olmak kolay değil.
Kesin beni yine ekecekler. Ah Daryl gitti. Oley.
Do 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 do. Oha sen nasıl?
Oo buraya kaldım.
Sen nasıl oraya kadar gitti?
Ben çünkü buraya.
Aa, imkanı var mı böyle bir şey?
Tekrar atlayayım oyundan.
Hayır hayır atlama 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 atlama.
Biraz vurayım da arkadaşlar artık.
<laughs> Ya yapma ya. Bak az önceki maçta da öyle oldu. Çok akıdım canı kaldıydı. İlk başta trollemeseydin alırdı bilirdik belki. <laughs> Hadi be.
Yok ki oraya gitmem imkanı yok. Nasıl gittim?
Herhalde en sağına geçtin.
Ben öldüm.
Ben de ölmeye yüz tuttum.
Arkadaşlar şarjım beş kaldı.
Aynen arkadaşlar şu anda şu baya baya kötü şartlarda <laughs> video çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Biraz da olsun şeyim.
Şarjım.
Hayır. Allah ulan var ya gidiş yoluna attım. Ne yapacağı da belli olmuyor arkadaşlar. Bazen zıplıyor öyle yapınca. Bazen dönüyor. Yani değişik arkadaşlar bu.
Bir de dönüyor arkadaşlar.
Robot mu dinozor mu artık? Allah.
Arkadaşlar bir de efsane geçip deneyeceğim atlamayı.
Sakin ol. Hayır yapma. Tamam şimdi yapabiliriz. Oluyor mu?
Yine olmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce herhalde tarihi bir ana şahitlik ettik. Hadi be. Ulan nasıl zıplayamadın oradan sen? Arkadaşlar bu trambolinen zıplaması da çok zor kaçarken. Hah. Vur lan Daryl. Nereye gidiyorsun Daryl? Allah.
Kaç saniye kaldı onun?
beş.
Benim arkadaşlar.
Ulan atlama. Atlama. Ya bu. Ya vuracağım bu döveceksin ya. Tam dayaklık arkadaşlar. Onun yüzünden kaybettik ya. Vursa var ya hiçbir şey yok. Dibine girelim bari robot. Öfkelendi şimdi. Ne oldu lan?
Ben korktum.
Oha.
Kaybetmişiz.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar zorla karakterlerimizi seçtik.
Aynen arkadaşlar. İkisi de cancı arkadaşlar.
Cancım.
Cancı hoca. <laughs> Hayır. Evet arkadaşlar başlıyorduk. Pem'in seviye şeyi düşük biraz. Bayağı düşük hatta. Rütbesi beş rütbe mi? Arkadaşlar baktık e, şehir saldırısında iş yok. Para kazanamıyoruz. Lan get at. Arkadaşlar bu da bence o Allah git lan.
Arkadaşlar Nita var burada. Can basabilir miyim kendime? Zor. Arkadaş şimdi o düşünsün. Ben çaldayım. Altı tanesi var artık onlar. Arkadaşlar kardeşim sesi gitti. Bu gelecekmiş gibi hissediyorum nedense. Doğru mu hissediyorum acaba?
Arkadaşlar iki tane buldum bedava.
Arkadaşlar kesik kesik geliyor kardeşim sesi. Evet öldü. Arkadaşlar en köşeye gideceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bismillah.
Bu arada kesin bir.
Arkadaşlar şu kutu. Aa, on üç tanesi var. Öküz. Arkadaşlar bu orada gördüğümüz El Primo. Net. Arkadaşlar El Primo burada olduğumuzu bildiği için ben direkt yukarı doğru kaçıyorum ve kardeşim onu öngöremediği için maalesef gitti.
Arkadaşlar çünkü ben yanlışlıkla çıkma tuşuna basmışım.
Arkadaşlar şuradan gelirse nane yedik ama sakin arkadaşlar, şeyimizi korumamız lazım.
Maymun yemeyelim de nane deriz.
Aa, ha, tamam. Şu çalıyı nasıl göremiyoruz diye düşündüm de.
Arkadaşlar ayva yemeyelim de nane yiyelim.
Aa, aa, arkadaşlar ya. Arkadaşlar kardeşim nasıl bu kadar komik olmayı becerebiliyor?
Arkadaşlar El Primo'yu arıyorum şimdi.
Evet arkadaşlar ultim var arkadaşlar. Arkadaşlar ağır yılandayım şu anda.
Arkadaşlar şimdi Nita'yı Nita'yı aldım, bir tane sana aldım.
Bu benim gördü arkadaşlar.
Aldım sana bir tane.
Arkadaşlar gazdayken cam basacağım. Hadi be. Arkadaşlar taktiğim güzeldi ama enerji yoktu. A K B. Başka videolarda görüşmek üzere.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Dersten.